Arin? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun ablaya? Abla cici. Abla cici mi? Bak bu ne? Gazoz. Gazozu içemezsin. İçecek mi? İçemezsin. İçecek misin Arin? İçecek misin? Emin misin Arin? Denemek ister misin?
Ben de denemek istiyorum. Anne.
Nasıl? Güzel mi?
Anne.
Bir daha deneyecek mi? Dur yavaş.
Anne.
Ay, güzel değil değil mi? Güzel mi? Güzel mi değil mi? Kafa sallıyor.
<laughs>
Çirkin mi? <laughs> Niye ablaya vurdun? Cici yap ablaya cici. Öpsün seni öpsün.
Evet.
Öpsün seni dur ablası. <laughs> Abla cici. Dur öpsün seni bir kere kaçma. Kaçma dur. Niye kaçıyorsun? Aa. Düşüreceksin Hiva. Dur seni öpmek istiyor. Bak ağladı, öpmek istiyor seni. Gel öp gel. Gel öp gel. Öp. Hiva öpsün seni bir kere. Hiva. Bak ağlatıyorsun onu. Tamam kalk sen onu öp Hiva. Kalk. Hiva. Öp. Hiva öpsün seni bir kere. Öpsün Hiva. Dur abla seni öpecek Arin. Gel. Gel gel. Oy. <laughs> Hadi öp. Hadi öp. Öp hadi öp. Tamam. Alkış. Alkış yap. Aferin. Abla da seni öpsün. Ay. Dur ablası dur. Üzme onu. Hadi öp. Abla izin vermiyor. Öp hadi öp. İyi bak sinirlenirse vurabilir. Tamam. <laughs> Abla öptü.
Arkadaşlar, kedilerimiz.
Civcivlerimizi yediler.
Evet, kedilerimiz civcivlerimizi yedi maalesef. Çok üzüldük. Hiva da çok ağladı, Arin de çok ağladı ama kediler yemiş maalesef. Üzüldün mü? Civcivler nerede?
Orada.
Nerede? Civciv yok.
Kediler.
Yok.
Anne.
Arin.
Anne.
Bana bak, bana bak. Söyle, hadi sen de söyle. Söyle. Bana bak, bana bak.
Şimdi çıkar.